Dizi dünyası alarm veriyor. Birçok dizi yeni sezona ertelendi. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Dünyaya en çok dizi satan ikinci ülke olan Türkiye'de, artan prodüksiyon ve oyuncu maliyetleri nedeniyle, ertelenen dizi sayısına bir proje daha eklendi. Ertelenen dizilere geçmeden önce, küçük bir bilgi edinmenizin önemli olduğunu düşünüyoruz. Değerli aboneler, dizi dünyasında bu sezon artan maliyetler, proje sayısında ciddi bir azalmaya neden oldu. Son güncellemelerle beraber en düşük bütçeli dizinin bölüm maliyeti on dört milyon T L'ye ulaştı. Kulislerde şu an en yüksek bölüm maliyetinin de, yirmi üç milyon T L Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemirli Eşref Rüya olduğu konuşuluyor. Değerli arkadaşlar, bir dizinin yaşaması için en az altı reyting gerekiyor. Evet. Bir dizinin yayın kuşağında topladığı reklam, ürün yerleştirme ve dijital gelirle bölüm maliyetini çıkarıp, zarar etmeden yayın hayatını sürdürmesi için en az altı reyting alması gerekiyor. Bu rakamlara ulaşan dizi sayısı da çok az olduğu için, yapımcılar zararlarını ileriye dönük yurt dışı satışıyla kapatacaklarını düşünerek, maliyet indirimine gidiyor. Bu şekilde ömrü uzayan diziler arasında Sandık Kokusu, Siyah Kalp ve Yalı Çapkını var. Bu reytingleri karşılayamayan Kan Çiçekleri ve Rüzgarlı Tepe gibi diziler ise, final yapma kaderiyle karşı karşıya kaldı. Artan maliyetler nedeniyle ertelenen ya da iptal edilen dizilere gelince. Bu diziler arasında Çiçekler Açar, Bulutların Üstünde, Yasak Aşk, İşgal Günlerinde Aşk, Faro'nun Halef, Most Yapım'ın Halef, Dönüş, Fikriye ve Dava var. Az önce aldığımız bilgilere göre Ben Leman dizisi de yeni sezona ertelendi. Dizi yazın sete çıkacak. Kızgın Topraklar dizisinin de, yeni sezon gelmeden izleyicisiyle buluşmasına son dakika karar verildi. Aksi takdirde bu dizi de yeni sezona ertelenecekti. Bu nedenle geçmişte peş peşe yeni projeler çekilirken, artık kanallar daha az dizi almaya başladı. Ön hazırlık çalışmaları başlayan dizi projeleri de, yüksek maliyetler nedeniyle tek tek önümüzdeki Eylül sezonuna erteleniyor. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.